Merhaba arkadaşlar, Slendrina X yazıyor ama Granny Chapter'da oynayacağız. Sadece Slendrina X bunu videoya başlıyorum. Bir dakika. Dolmasın diye medium yaptık. Ya da high de olur, fark etmez. Evet, başladık arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoya başlayalım. Böyle ses yapıyoruz. Özledim sizlere video atmayı olan. Bu telefonumun kulaklık yerini yaptırınca sizlere bol bol video atabileceğim. Şimdi kısmışım bayağı, duyması zor. Granny gelmedi. Sabrım yok benim oğlum. Granny gel. Hı, geldi. Na elinde sopa bile yok bak. Bak geri zekalı. Tek atsa yeterdi zaten. Gidemiz zaten tek attı mı adamımızın iflahı sikiliyor. Elsiz bile atsa. Çünkü bir oyunda vardı zaten amına. Bir oyun vardı, neydi adı amına oyun. Hay kökünü sikeyim, ne diyeceğimi unuttum. Kusura bakmayın, küfür kaçırdım bir tane. Hayatta küfür etmem. Ananı avradını, kaç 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 kaç. Vampir. Vampiri koymuşlar. Umarım sesim geliyordur, yoksa köklüğünü sikerim ben böyle şeyin. Gelmiyorsa eğer. At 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 at. Granny sıçar falan ağzımıza. Gaddar. Aha. Yine şey sesine gitti herhalde. Bebek. Tamam. Buradan ayrılma vakti geldi. Şurayı açalım. Koş koş, ananı avradını. Korktum lan. Kapı kapandı sandım arkama. Şimdi burada pense çıktı. İyi. Üst katta yarayacak pense. Aha. Hemen bayıltalım. Siktir. Bildirim geldi. Nerede bunlar? Aşağıda. Ananı avradını sikeyim. Kaç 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 kaç. Ananı avradını. Kaç. Umarım sesim gidiyordur. Yoksa köklüğünü sikerim ben böyle işin.
Gel bakalım dede. Vampir dedemiz. Dur şurayı şöyle ses çıkartalım. Sonradan ibnelik olmasın. Değil mi arkadaşlar? Bakın ona ateş edesim geldi ama tam ateş edersem Granny gelecek derken da al al al. Tamam. Bakalım nerede bunlar? Dide ve ninemiz yok. Gelmiyorlar. Umarım sesim gidiyordur, yoksa kökünü ızdırabını sikerim ben böyle şeyin gitmiyorsa. Gelmedi ki amına koyduğumun çocuğu. Gelmedi. Heh, geldi. Gel bakalım babana. Granny. Valla Granny sen yaşlı başlısın. Dide bence sana levyesini versin. Dede de yaşlı. Zaten eli çok büyük. Ellese yeter. Aha. Gel bakalım. Hey. Babanı atla kaçıracağım. La, ver lan anahtarı. İbni oğlu ibni. Şimdi burayı açacağız. Kaçacağız. Kapı kolu çıktı. Bunu şuraya atalım. Ve suyu keseceğiz arkadaşlar. Şimdi. Tamam. Onu çalasım geldi de. Bu ibne bebek. Buna dikkat edeceğiz. Tamam. Döndü o da dönekler gibi. Şimdi suyu gitti buranın. Ha ha, kaç kaç kaç. Aman aman. Buraya atalım, ses çıkmasın. Duyulmuyor. Visik duyulmuyor ha. Kulaklıksız. Ha, şurayı açmışız. Ha, böyle yarak yere konuşamadım amına koyayım. Açılmış o da şimdi. Yok. Normal kapıyla kaçacağız. Şey yok, ne denir? Neyse.
Nerede bunlar lan? Uyandı mı? Kaç kaç. Bakalım nerede spawn olacaklar. Nerede doğacak bu ibneler? Aa, orada. Dede nerede? Buradan çıkayım deme de. Al hemen bunu. Anani ava. Gördünüz ani çıktı. Ver lan bunu. İbne oluyor ibne. Şimdi bakalım. Bu Granny ninemiz burada. Dur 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 dur. Bunu yukarı götüreceğiz. Bir yer var, orayı vuracağız arkadaşlar. Hay. Burayı vuracağız. Tamam. Şimdi ne kaldı? Bakalım. Oo, silah da var. Çok iyi. Silahı da kullanacağız arkadaşlar. Sevindiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. At bunu aşağı. Hemen alalım silah anahtarını. Bakalım. Şimdi ne kaldı? Dur bunu da atalım. Silahın olduğu bölgeye doğru. Koş koş koş. Hı. Tamam, şimdi nerede bakalım. Şimdi vuracağız bu ibne oğlu ibneleri. Henüz uyanmadı. Lan uzaktan psikopat Hunt'taki şeye benziyor şu şey. O, yakınlaşıyor, vampir oluyor. Bunlar doğmadı mı? Bekliyoruz şu an arkadaşlar. Nereden gelecekler?
Dur şunu düşürek. Bu gene çok ses yapar. Dede bile duyar. Tabii ben duymadım amına koyayım. Sesi çok kısmışım. Konuşma sesi gelsin diye. Ağzımla konuşuyorum. Siktir. Gel bakalım babana. Heh. Sıra o ibne bebeklerini vuracağız. Hemen vuralım. Ha ha. Koyduk koyduk. Gel. Lan. Tamam. Şimdi ne kaldı? Burada önemli bir şey var mı bakıyoruz. Şey anahtarı var. Kasa anahtarı. Tabi burada buradaki kasadan buradaki kasa kasaya benziyor. Onu söyleyeyim. Bu ara şakacıyım. Gülmekten la bu bana kustu. <laughs> Yarak gibi şey oldu. Takıldı boğazım, şey oldu. Aman koyayım. Şimdi bakalım başka ne kaldı? Aha bu. Bunu aşağı atalım. Pense. Penseyi alacağız. Arkadaşlar. Yeşil pense vardı. Elektriğini keseceğiz. Tamam. Şimdi üst kata çıkalım. Bakalım üstte önemli bir şey var mı? Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın ne videosu gelsin istediğiniz videolar gelecektir arkadaşlar. Yok. Tamam, bununla işimiz bitti. Hem silahladık hem elektroşokladık ikisini. Şu an uyanmış mılar bilmiyorum. Uyanmamış da olabilir ama. Attık birkaç kere, şimdi gelecekler amına koyayım. Gelsinler artık. Ben de bu ikili Terminator ibneyi vurayım. Allah Allah. Doğdu mu bunlar?
Al bunu benden olsun. Al lan. Taşak geçtik resmen. Ama uyanmıyorlar. Burada doğabilir. Şuraya nişan alacağım. Sikerim ha. Sülalesini siktiğim. Oğlum çok bekletti lan bizi. Gel lan. Amına koyduğumun çocuğu. Granny yok. Al bakalım. Tamam, başka ne kaldı? Mavi anahtar kaldı arkadaşlar. Ve kaçtık. Video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da yazın ne videosu gelsin. Aha bu da olmalı. Yok bu değil lan. Tamam. Hay ebene soktum. Ağzını siktiğim olmadı. Sonunda alabildik. Heh, gene doğacak. Bakın gördüğünüz gibi yok oldu. Neyse, hiç sorun değil. Şimdi bunu da açalım ve kaçalım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir yarak gözükmüyor. Allah Allah. Gördünüz kamufle olmuş amına kodumun çocuğu. Amına kodum deli. Pezevenk olup pezevenk delik. Kamufle olmuş pezevenge bak. Gördünüz arkadaşlar. Ben de üç saat arıyorum. Kamufle olmuş amına koyayım. Neyse arkadaşlar. Video bu kadar da eğlencesine video her zamanki gibi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve kaçtık. Video bu kadardı.